Kurtköy'ünde neler oluyor? Görüyorsunuz. Adamlar yapıyorlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Adamlar yapıyorlar. Keçiler otluyorlar. Uzaktan kuş bakışıyla keçi otlatıyorum. Her tarafta kepçe çalışıyor. Sorsan millette para yok. Bu ne kardeşim? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan ayağımın ucunda? He? Bir bakayım. Size de göstereyim. Merak ediyorlar ya. Ne yapıyorlarmış? Hmm, kaymasın diye buradaki toprağı almışlar. Fuat. Buradan yol falan açmıyorlarmış abi. Buradan toprak sürekli kayıyor ya. Üstteki toprağı almışlar.